Tanrı insan ırklarını yarattığında İngilizlere soğukkanlılık ve asaleti, İsviçrelilere düzenlilik ve yasalara saygıyı, Japonlara çalışkanlık ve sabrı, İtalyanlara neşe ve romantizmi, Fransızlara şarap ve güzel yemekleri, Türklere zekayı, dürüstlüğü ve Tayyip sevgisini. Cebrail merak etmiş. Yüce Rabbim demiş, bütün uluslara, ırklara ikişer tane erdem verdiniz. Ama Türklere üç erdem. Pek adil olmadı galiba. Yo demiş, ben ne yaptığımı bilirim. Türklere üç erdem verdim ama onlar da tıpkı diğer ırklar gibi sadece ikisini kullanabilecekler. Zeki ve Tayyipçiyseler dürüst olmayacaklar. Dürüst ve Tayyipçiyseler zeki olmayacaklar. Hem zeki hem dürüstseler o zaman da Tayyipçi olmayacaklar.